Evet, bekliyoruz arkadaşlar bir dakikada. Bu arada arkadaşlar size burada like abone olmayı unutmayın. Bu videoya on like bekliyorum. Bakın on like yarın yarın şey dublajını falan filan cartlarını curtlarını yapacağız arkadaşlar. O yüzden yarınki Brawl Stars videosu ertelendi Cuma gününe. Ondan söyleyeyim. Yarın kostüm aldım videosu. Artık o kostüm aldım daha almadım tabii. Evet. Bu arada ilerletebiliyorsak hemen şöyle hız, hızlandırma yapalım. Güzel hızlandırılsın. Hızlandırma belli bir süre sonra duruyor yani. YouTube işi çözmüş yani. Tek hızlandırdığında videoyu izleyemiyorsun. Yani mesela bak düzeldi. Evet. Abi bak Dafuk o kadar şey param var şeyim var. Niye bu arka plan böyle bekleme müziğini yapmıyorsun? Ya ben bile istesem yapabiliyorum bu arada. İstiyorsan bana söyle, ben sana öğretirim. Yani ha, ben yapayım ya da para ver. Dafuk burada para istiyor. Şöyle biraz daha kısalım, sanki ses biraz fazla gibi. Ya ses olmasa da olur yani, o kadar şey değil. Neyse on beş saniye kaldı artık. Sonunda iki haftalık bekleyişten sonra bakalım bekleyişimize değecek mi? Nereye olacak? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Başlıyoruz. Beklediğimize değiyor muymuş? Hemen bakalım. Bir kadın ses açtım. Evet, en son burada kalmıştık. Açıyoruz. Buyurun. Kardeş ilerleyin artık. Normalde böyle değil. Direkt ilerliyordu. Hatta uçarak ilerliyordu. Heh. Şövalye şövalye. Dip dip. Ne? Ha, yine görünmez oldu. Şu an şey kayıt error bir şey bir şey diyor. Speaker da görünmez oldu. Lan orada birisi var. Bu arada onun, onun şeyinde de yeşil vardı. Böyle altında yeşil vardı. O Dafuk'un ajanı olabilir. Kapanma lan. Heh. Dafuk. Lan. Has. Ee, Dafuk'un anlaşması gerçekten. Lan. Oğlum Dafuk'la profesör gerçekten anlaş anlaşmalılar lan onlar. Şaka maka anlaşmalı olabilirler çünkü orada şey de vardı. Bu profesör tuvalet mal mı? Bu kadar dövüşme bilmiyor mu?
Ostur. <laughs> Al bakalım. Gel şimdi savaşalım. Hadi bakalım. Ee, bakalım Plunger mı kimin sonu olacak bilmiyoruz. Ben dedim kadınların sonu olmaz çünkü onlar daha dışarıdalar. Ostur. <laughs> Ee, ama yenebileceklerini sanmıyorum bunları. <clears throat> Lan Dark Speakerman öldü. Ölmemiş. Ölmüş ya da. Gözlüğü yok. Patladı. Evet. İkisi gider demek ki bu bölümde. Çünkü bunlar yenemez dediğim anda birisi gitti zaten. Ne oluyor lan? Ostur. Oo, speakerlarla gelmiş. Ne oluyor lan? Bir dakika bir dakika. Ne? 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 Hayır. Hayır bak o da gitmemesi lazım. O gitmesin. Large, Large T V Man. Ne yapıyorsunuz oğlum? Aşağı iniyorlar. Ne oluyor? Ben geriye gidin mi diyor. Ne oluyor? Evet. Buyurun. Kapıyı kırdı. Lan bak Large Speakerman, ay Titan, lan Large T V Man ölmüş. Arkadan ooo. Abi herkes geliyor. Lan bu ölmemiş. Ha doğru. Abi arkadan önden sallıyorlar. Bu iş bitmesi lazım artık abi. Bak bitirin şu işi. Benim sesimi daha iyi duyun. Bitirin şu işi arkadaş ya. Yukarıdan Titan T V Man gelsin bitir bunun işini ya. Aa D üç gitti. Ne oluyor lan? Delirdi bu herhalde. Delirdi mi lan? Delirdi. Kendi kendini dövdü. Ne oluyor oğlum? Ha bunun içine girmişler. Ben de diyorum ne oluyor? Woman'lar. Tamam bunlar dışarıdan içeri girmişler. Herkes içeri girmiş. Tamam buyurun. Şimdi yukarı çıkarken de buyurun hocam. Bay bay Profesör Tuvalet. Cibili cibili bu işi anlatabiliriz. Pardon anlaşabiliriz. Bay bay. <laughs> Her, herkes kendi şeyinde çözüyorlar. Sen de bir speaker at. Olsun. Heh. Aferin. Bay bay. O değil de Dark Speakerman öldü. Alpha Speakerman öldü. Oo, tamam tamam sakin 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 tamam. Tamam parazitlemiş olabilirsen tamam. Oha. Olmadım iskeletini de bırakmadın. Ne oldu lan? Aa Large T V. Neyse bu iyi bari. Bu iyileşir. Dark Speakerman bak o iyi mi?
Oy mu? Hayır. İkisi veda etti. Dark Speakerman. Alpha. Bu da mı gidiyor? Ne oluyor oğlum? Ama da Dafuk Boom'un lan. Lan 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 lan. Bu ölmedi mi? Bunun hayaleti ne oluyor oğlum? Bunu lan. Buna hep hayalet geziniyorlar. Ne? Lan Dafuk. Gundi. Hepsinin başı.
Well done. Thanks to you, the scientist is
Bir şeyler diyor. Alt yazı var mı lan? Yok.
bigger threat is coming.
Burada kesin hikaye anlatıyor. Bunu teori videosunda artık bakarız. Bir şey anlatıyor.
Main C. There is no evidence left.
Şu anlık anlattığı hiçbir şey anlamıyorum. Ben İngilizce o kadar iyi olmadığı için.
This battle you did not survive.
Bütün hikaye anlatıyorsa var ya, bu bölüm burada sona erebilir. Ve bu da mı hayalet oluyor? Ne oluyor oğlum? Lan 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 lan. Bu da ölüyor galiba. Bu da ölüyor. Aga be, üzülüyor. Lan. Kamera kaldı tek. Bu da şey yapıyor. Abi var ya, üç kişi gitti. Bu da yandı, öldü. Demek ki sırrı bilen kamera offline. Sırrı bilen herkes ölüyor. Yani DaFuq Boom'un anlattığı şeyleri bilen herkes ölüyor. Burada bu sonucu çıkarıyoruz. Geçmiş olsun yani. Ama Profesör Tuvalet bitti. Ben size dedim, Profesör Tuvalet bunun başı değil. Ki inşallah da sahte değildir o. Fake G, Profesör Tuvalet değildir artık, bitmiştir. Ama hala G-Man var. G-Man'i yok etmeleri lazım. Artık bitecek. DaFuq Boom orada hikaye anlattı galiba. Bir sürü şey anlattı. Astro tuvaletleri falan filan. Bilmiyorum, bakalım ne olacak. Onları yarın çevirerek görebiliriz diyorum. Ama nasıl çevireceğiz onu da bakacağız, göreceğiz. Görüşmek üzere. Like abone olmayı unutmayın. Sağdaki ve soldaki videoları eğer ki koyduysam izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.